Yavru kedili evlerde tül perdeler niye yırtılır? <laughs> Aa, çıtırtıları. Ah, eşek kadar kedi. Dur, indirim yavrunu. Anası dayanamadı yavrusuna. Al, al aman al. Al, bu ne be? O minicik. <laughs> Nisan'ın yavrusunun perdeye tırmanmasına hiç mutlu değil. Evet. <laughs> Tırmanacakları yer değişti. Bana tırmanıyor şu an. Çocuğum, yeşil giydim diye ağaç mı sanıyorsun beni? Evet. yedi haftalık oldular. Bugün Perşembe. Tam altı haftayı doldurdular. yedinci haftalarına girdiler. Ve evet. yedi haftalık yavru kedi yaramazlığı. Evet. Bu ses anneyle boğuşan oğlandan geliyor. Anne her ne kadar şeyi sevmese de perdeye tırmanmayı kendisi yerde boğuşarak eğitim veriyor. Perde tırmanıcısı yorulmuş durumda. Evet. Kendisi de henüz yaşını bile doldurmamış olan Nisa Hanım büyük bir keyifle yavrularının oyunlarına katılıyor.
Evet, perdelerim tehlike altında. Ay, bu kızcağım bayağıdır oynadığı için yoruldu. Yalanıp temizlenip uykuya hazırlanıyor. Kız, güzel yüzünü göster bakayım. Şşt. Aha. Evet. Perdelerde boğuşma. Evet. Nisan annemiz yavruları bağırışınca konuya müdahale etmeye geliyor ama sadece bir oyun olduğunu anlayınca bıktım sizden ifadesiyle şuraya yayılıp yatıyor. Çok yıldı kadın, çok. <laughs>